Merhaba, bu video T3 Vakfı Eğitmen Mentör Burs Programı kapsamında bana yönlendirilen soru için çekiyorum. Ben Rüveyda Döndü Taşbaş, Necmettin Erbakan Üniversitesi Matematik Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bana yöneltilen soruyu Deneyap öğrencilere neler katabilirsiniz ve hangi özelliklerinizle rol model olursunuzdu. Aslında bölümümde bana en çok öğretilen şey 4 yıllık eğitim hayatım boyunca şuydu: sonuca değil sürece odaklan. Gerçekten sonuç ne olursa olsun, yanlış olsun, doğru olsun, süreç çok daha önemli oluyor bir öğrenci için. Süreçte neler yaşadı, kendine neler kattı, çözüm yolları neydi, farklı bakış açıları nelerdi? Aslında bu çok daha önemli ve bunun yanında olumlu geri bildirim de yine öğrenciyi gerçekten ileri seviyeye taşıyabilecek bir durumda. Ve kendi karşılaştığım öğrencilerde, stajda ya da kendi özel ders verdiğim öğrencilerimde de buna çok dikkat etmeye gayret ettim ve Deneyap öğrencilerine de bu konuda yardımcı olacağımı düşünüyorum. Bunun yanında problem çözme, proje tabanlı bir sistem içerisinde gerçekten problem çözme çok önemli bir yere sahip oluyor. Yine hayatım boyunca da bu konuyla çok fazla karşılaştım. Öğrencilere gerçekten katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Rol model olursunuz konusunda ise benim de çok fazla projeyi reddedildiğim zamanlar çok oldu ve gerçekten pes etmemek, disiplinli çalışmak çok önemli bir yerde ve gerçekten öğrenciye motivasyon da çok önemli. Kendimden bildiğim için gerçekten bunu söylüyorum. Bu konuda da öğrencilere rol model olacağımı düşünüyorum kendi yaşadıklarımdan kaynaklı. Yine bununla birlikte aslında yenilikçi bakmak ve gerçekten vatan millet sevgisiyle bakmak olaya çok önemli oluyor. Ben bu ülke için neler yapabilirim sorusuna gerçekten cevap aramak çok önemli bir yere sahip ve ben de bu düşüncelerimle öğrencilere rol model olabileceğimi düşünüyorum.